Merhaba sevgili oğlaklar, yükselen burcu, ay burcu ve kendi oğlak olanlar. Evet, bu hafta gezegenlerle ilgili yeni değişimler var. Evet, seviyoruz bu değişimleri değil mi biz? Onlar değiştikçe biz de değişiyoruz, olaylar da değişiyor. Seviyoruz. Hayatımız zaten değişmeyen değişim olduğunu düşünerek ve yaşadığımız hayat olayları ay ne kadar hep aynı şeyleri yaşıyoruz desek de hiç de öyle değil. Gezegenler bize böyle değişim gösterdikçe bize bunu hatırlıyor, hatırlatıyorlar ki asla hiçbir şey eskisi gibi değil. Şimdi yükselen Oğlak, yükselen e, Ay burcu Oğlak, kendi Oğlak. Bakalım bu hafta neler bekliyor? Biliyorsunuz uzun süredir Mars karşıt evinizde, Yengeç'teydi. Bayağı bir sizi yordu, ilişkilerinizi kaynattı, kaynattı, kaynattı. Öfkeli oldunuz, başarılı oldunuz, akıllı oldunuz, kendinizi gösterdiniz, ortağınızla kavga ettiniz, sevdiğiniz insanla kapıştınız, bir takım ortaklıklar bozuldu ama gittiğiniz yerlerde heyecanla sizi beklediler, güzel imzalar attınız, enerjiniz güzeldi. E bu arada Kova burcundaki Plüton'u artık size para konusunda ve çalışma konusunda yeni oluşumlar sunuyor. Bütün bunlar da güzel. Peki sizi değiştiren ne olacak? Mars artık Cuma'dan itibaren beş yedinci evinizden çıkıyor. Nereye gidiyor peki oğlaklar? Ne yapıyor? Para evinize, karşıt finans evinize geçiyor. Şimdi finans evleri genelde sekizinci ev, ortak iş yaptığınız insanların evi. Para biriktirmek, parayla ilgili konular, çalışmak, orada size gelir getirecek alanlarınıza dikkat etmek, orada kimlerden nasıl para kazanırsınız, kimler size para aktarımında bulunur, paraya nasıl bakarsınız, coşkulu, sistemli, bütün bunlar söz konusu olacak. Evet, oğlaklar bunu yaparken biraz da düşünün bakalım. Paranızı biriktirmek için, lütfen harcamak için dikkat, enerjinizi vereceğinizi biriktirmeye ayırın zamanınızı. Zaten oğlaklar birazcık disiplinli insanlardır ama nedense Mars yengeçteyken çok coştular. Evet, bu arada Balık burcundaki Venüs artık ileri hareket ediyor pazartesiden itibaren. Sevdiğiniz dostlarla daha sık görüşeceksiniz, yolculuklar yapacaksınız. Bilinmez konular, duygusal konuları biraz daha araştıracaksınız. Merhametli taraflarınız ortaya çıkacak. İnsanlara yardım edeceksiniz. Bu arada Merkür Perşembe günü ayrılıyor Balık burcundan. Nereye gidiyor? Koç burcuna geçiyor ve dördüncü evinizde. Yani burada Güneş'le birlikte.
O çok sert çıkışlar var orada. Konuşacaksınız, istediğinizin olmadığı zaman sinirleneceksiniz, olaylara çok farklı bakacaksınız. Aile içinde ben bilirim diyeceksiniz, coşacaksınız. Çünkü Mars Güneş karesi var Oğlak Burcu'nda, enerjinizi farklı kullanacaksınız. Yani yapabileceğinizin çok üstesinde işler yapacaksınız. Ev alabilirsiniz, evinizi kiraya verebilirsiniz, evinize tadilat yapabilirsiniz. Ev içi değişimler, küçük değişimler, gardırobunuzla ilgili değişimler yaşayabilirsiniz. Yazdığınız yaza doğru kendinizi hazırlayabilirsiniz. Kendi içinizdeki düşüncelerinizi biraz kurgudan geçirebilirsiniz. Yani siz sevgili oğlaklar biraz kendiniz, biraz ilişkiler, biraz maddi konular arasında gidip geleceksiniz. Ani çıkışlara lütfen çok dikkat ediyorsunuz. Pazartesi, salı ve çarşamba. Evet, burada sizi yoran konular. Biraz bilinçaltınız karışık. Birazcık düşüncelisiniz. Özellikle girdiğiniz ortamlarda bazı insanlar sizden sır saklıyormuş ya da duygusal konulara girmek istemiyormuş gibi bir hava yaratabilirler. Aldırmayın. Perşembe ve cuma çok hareketlisiniz. Her şeyin sizin olmasını istediğiniz gibi olacak. Bu arada özgürlüğünüzü, manevi duygularınızı, yardım etme duygularınızı daha güzel kullanacaksınız. Cumartesi, pazar ay sizin burcunuza geçiyor. Mantığı bir kenara bırakıp inanılmaz duygusal olacaksınız oğlaklar. Bu duygusallık sizi daha bir rahatlatacak. Çünkü hep kurallar, hep sıkıntılar, onları bir kenara atıyorsunuz. Kendinizi rahatlatacak ortamlara terk ediyorsunuz. Evet oğlaklar, toparlarsak dikkat etmemiz gereken tek şey maddi konular. Bu hafta maddi konuları ve bakış açınız çok önemli diyoruz. Aile içindeki konularla maddi konuları birleştirebilirsiniz. Evet, haftaya görüşelim. Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.